Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz. Umut'un kargosunu açacağız bugün. Huhu.
Nerede biliyorsun?
Sus, içini sö aman içindekini söylemeyeceğiz, açınca görürsünüz.
Hadi ya.
Böyle.
Sen oradan, ben buradan.
Aç.
Hayır, orada, oradan açmayacağız.
Adres göz.
Buradan açacağız. Adresi gö adresi gösterir.
Hayır.
Oy, Rampage'inmiş lan bu.
Oo. Durun,
Bırak bırak.
Arkadaşlar.
gösterme, gösterme, gösterme.
Bağırma dur.
Tamam, göster şimdi.
Kutusunu göster ama.
Tamam dur.
Böyle.
Oo arkadaşlar.
Dur.
Arkadaşlar böyle bir, evet.
Rampage'in e, evet şeyin içine ettiydik biz diğer hoparlörün. Açam. Ne yapıyorsun?
Yok. Ah, çektim. Aa, yırttım.
Yırttın içine. Dur dur.
Oy.
Aa, birini sen birini ben.
Bakın, bak dur göster. Uf.
Ama bunun ışığı yanıyor.
Arkadaşlar.
Bir de şuradan ses arttırıyorsun.
Arkadaşlar böyle.
Şöyle.
Çok güzel.
Şöyle ses
Bizim yarın şey
diyoruz ve böyle arkadaşlar videomuzun videomuzun
Ve hayır.
dur.
evet bunlar patlatıyor. Hadi görüşürüz.
Tamam. Aha, abone olmayı, like atmayı, takip etmeyi
Umut.
Unutmayın.
unutmayın.